İbn Ata İskender Hazretleri söylüyor. La yahâfu en teltebise turuq aleyk. Yolların sana karışmasından korkmaz Allahu Teala. Çünkü Allah'ın hak yolu açıktır. Ortadadır. Doğrunun doğruluğu ortadadır. Bak bu çok harika bir söz gerçekten. İnsanlar ya bu kadar zor bir zamanda doğruyu nasıl bulacaklar? Doğruya nasıl gelecekler? Bunu açıklıyor mübarek. Kullar Allah'ın yolunu bulamaz diye bir sıkıntı yok. Sıkıntı ne? Yehâfu aleyke min galebetil heva aleyk. Hevana tabi olursun. Doğru yola gitmeye gerek duymazsın. Heva alır seni götürür. Keyfine tabi olmak. Şimdi anlatıyorsunuz etrafta karşılaştığınız şeyler. Adam ne diyor? Namaz iki vakit diyor. Neden? Hevasına tabi olmuş çünkü. Keyfine tabi olmuş. Öteki umreye verdiği parada hocaya gideni çok görüyor. Öteki dini için harcadığını çok görüyor. Neden? Hevasına tabi olmuş. Aynı adam, ha siz yine söylüyorsunuz, oğluna dört yüz milyarlık araba almayı çok görmüyor. Ama umreye gitmiş, ona demişler ki yedi yüz dolar ödeyeceksin. yedi yüz doların içerisinde elli dolar da hocanın parasıymış. Hoca da ona hizmet edecek ya. <laughs> Hizmet edecek hocanın parasını da ondan almışlar ya. Niye benden alıyorlar diyor. Bak dört yüz milyarlık oğluna araba alırken sıkıntı yok. Ve içler acısı olan durum ne? Yahu sen oraya gittin. Allah'ın evini gördün. Bunlar aklında kalmadı mı senin? Sen Hazreti Muhammed Mustafa <laughs> sallallahu aleyhi ve sellemin kadem-i saadetleriyle şereflendirdiği o yerleri gördün. Doğduğu evi gördün. Bahçesini gördün. Bunlar sana yetmedi, elli doların derdine mi düştün yani? Allah Allah. İnsan hevaya tabi olunca ne noktalara gelebiliyor yani? Ve emin olun bu insanlar yaz tatillerinde gidiyorlardır tatil yerlerine. Var ya, paranın nasıl gittiğini hiç hesap etmiyorlardır bile. Biz bu müminlikle mi Resulullah'ın sancağı altında toplanacağız yani? Ya Resulallah sana geldim, seni gezdirdiler. elli dolar fazla almışlar benden mi diyeceksin sen? Hangi noktadayız? Neredeyiz biz? Ama bu noktalara gelmesi kaçınılmaz. Hevasına tabi olmayan o ulu zatların kıymetini unutursak bu noktalara gelmek kaçınılmaz. Onun için feraset sahibi olan, o kün feyekun makamına kalbini bağlamış olan evliya-i kiramın biz kıymetini bilmemiz lazım.
Su gibi, ekmek gibi değil. Onlardan da kıymetli bizim için. Susuz kalırsın, ekmeksiz kalırsın, ölür gidersin. Zaten ölmek için geldik. Lidu lil mevti. Hadis-i şerif. Değil mi? Ölürsün. Ama ne olur? Hakiki makamına gidersin yani. Ama maneviyatsız kalırsan, Geylani Hazretleri'nin dediği gibi kalbini öldürürsün. Öldürdün mü kalbini, yaşayan bir ölüsün. Ne burada ne orada. Hakiki hayat yok. Ayet-i kerimede buyuruyor Rabbimiz. La yemutu fiha ve la yahya. Cehenneme giriyor ya insan. Allahu Teala anlatma sanatına bakın. Ne yaşıyor ne ölüyor. Azaba bak. Ne onun yaşadığına yaşam denir, ne de ölüp de bir kurtulma seçeneği var. Mümkün değil. La yemutu fiha ve la yahya. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu. Nefse işte Allah'ın yolu açıktır. Biz rahmetin genişliğini öyle inandık kalbimizde. Rahmetin genişliği dünya kadar, kul bu kadar işte. O rahmet bizi mutlak kuşatır. Ne zamana kadar? Hevaya tabi olmayana kadar. Hevaya tabi oldun mu rahmetin dışarıya sen kaçıyorsun o vakit. Hevaya tabi olmayı seçene kadar rahmet sana açık. Seçtikten sonra tekrar dönmek istersen de yine açık. Ama ben ille hevamın peşine gideceğim dersen وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِنَ اللّٰهِ. Ondan sapık kim vardır diyor ayet-i kerime. Allahu Teala. Hevasına tabi olandan daha dalalete, sapıklığa düşmüş kim var? Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu.